NOW ekranlarından herkese merhabalar efendim. Haftanın son gününde Gamze Hanım'ın mutfağındayız. İddialıyız, hırslıyız ve kendimizden eminiz. Menüyü zaten salonda sizlere tek tek saymıştık.
Evet.
Peki işleyişimiz ne olacak?
İşleyişimiz önce tatlı olacak. Devamında et gelecek. Patatesi, fasulyeyi hemen direkt direkt çok.
Güzel. Hemen keseceğiz, doğrayacağız.
Evet, en son çorbayı bırakacağım.
Elektrikli ocak görüyorum. Zorlanmazsın değil mi?
Zorlanmayacağım.
Genelde dış ses onun ağır pişirdiğini falan söylüyor da.
Hayır hayır, onun ayarı 9'a verdiğim zaman düdüklü tencere gibi.
Aa, peki. 3, 2, haftanın son saatini başlatıyorum. <laughs> Haydi bakalım. 2 saatte olduğunda inşallah her şey gönlümüzce olur. Evet.
İnşallah.
Ocağı niye yakıyorsun? Tatlı yapmayacağız mı?
Tamam, şerbeti yapacağım.
Her şerbeti koyacaksın. Peki. Kıbrıs tatlısının malzemeleri efendim. Yumurta, şeker, kabartma tozu, vanilya, galeta unu. Normal un koyuyor muyduk ona koymuyoruz. Sadece galeta unuyla yapılıyor. Onu sonra çırpacağız. Yarışmacılar kek dediler onun için.
Kıbrıs tatlısını sizde en çok kim yapıyordu?
Neslihan yapıyordu.
Neslihan eski komşun.
Eski komşum değil mi? Hala komşum da.
Neslihan yarışmaya girdi değil mi?
Evet girdi.
Tatlı olarak ne yaptı?
Baklava yapmıştı.
Neden Kıbrıs tatlısı yapmadı?
Biz çünkü sürekli eleştiriyorduk. Her gün her gün Kıbrıs tatlısı yapıyorsun artık gına geldi diyerekten aklından geçirse de dilimize düşmemek için yapmadı kendisi. Özellikle benim dilime düşmemek için Kıbrıs tatlısını es geçti.
Yani Kıbrıs tatlısıyla ben bu programı kazanamam diye düşünmüş olabilir mi?
Şimdi onun yanında ben onu nasıl diyeyim?
Sen deme o zaman. Neslihan'ı ara, kendisi söylesin.
Neslihan Hanım eminim öyle düşünmüştür kendince.
Hadi Neslihan'ı ara da bir sor. Benim arattığımı söyleme ama.
<laughs>
Yayında izleme sakın Kadir.
Kız bu saat oldu. Uyanmadım hala sen.
Efendim?
What is known?
What İşteyim.
Ne diyorsun? He, kolay gelsin. Aklıma bir şey takıldı da sana sorayım dedim. Yarışmacı bugün Kıbrıs tatlısı yapacak da. Sen sanki Kıbrıs tatlısı yapacaktın kendi yarışmanda.
Heh.
Niye yapmamıştın sen onu?
Sen izin vermemiştin.
Ne demiştin?
<laughs> Ya Kadir, dalga mı geçiyorsun benimle?
Kız yok şimdi yayında içeri gireceğim de birazdan anlatacağım onu. Unuttum konuyu. Dedim ki sana sorayım. Yanlış bir şey anlatmayayım. Niye yapma dedim ben sana onu?
Hep onu yapıyorsun dedin ya, başka yap dedin. Revane'yi sen önerdin bana.
He, sen revani de mi yapmıştın?
Yaptım ya revane.
Kız sen ne marifetli karıymışsın. Bir de revanenin yanına baklava patlattın he mi?
Ya lan benim sesimi dışarıya mı dinletiyorsun?
Kız yok odadayım kendi kendime düşündüm de gidip içeride konuşacağım.
Ha, evet, çok marifetli bir kadınım.
Ha ben sana dedim ha tüh ya ben de onu zannediyorum ki sen yapmadın.
Evet.
Peki.
Hayır, sen istemedin. Ne dedim belledin dedin şeyi, Kıbrıs tatlısını dedim.
Ama ölüye diriye de onu yapıyorsun herkes biliyor. Peki bir şey diyeceğim.
Ay ay, abart abart. Çok güzel oluyor.
Abart abart. <laughs> Çok güzel oluyor. Peki bir şey diyeceğim.
Canım mı çekti, yapayım da ye.
Evet uzun zamandır yapmıyorduk. Bir şey diyeceğim. Peki sen Kıbrıs tatlısı yapsaydın sence bizimkiler beğenirler miydi?
<laughs> Beğenmezdiler.
Ne derlerdi?
Klasik baklavayı beğendiler mi?
Ha, baklavayı beğenmeyen ona mı? Yani kolay derlerdi değil mi %99?
Tabii ki, tabii ki. Anan şambali tatlısı yaptı. Taş gibi önümüze getirdi ama benimkine laf ederdiler.
Anamı ortaya katmasan olmazdı değil mi iki kuma?
<laughs> Ulan Kibar abla pişmemiş baklavasını bir hafta konuştur. Kadir sen beni kayda mı alıyorsun?
Yok kız, kendi kendime düşüneceğim birazdan, onun için aradım ben seni. Tamam bunları
Yemin sen düşünsün. Ulan senin düşünmediğin bir sen oradan ölüleri çıkarırsın. Senin bilmediğin ne var?
gene de aklımdan geçireyim dedim. Bir beyin fırtınası yarattım. Peki bütün apartmanı da birbirine gömdüğüne göre teşekkür ediyorum efendim.
Aynen aynen pişmemiş baklavasını bir hafta konuşturdu. Benim pişmiş o misilli gül gibi baklavama laf kıskandılar.
Temizlikten sonra hamur baklavamı yediniz dedi ama.
Nerede yedik la altını yedik. Necati abi 2-3 dilim verdi.
<laughs> İyi peki, hadi görüşürüz.
Ne değil?
Tamam.
Kadir eğer kötü bir şey yapar derse seni mahvederim.
Tamam, mahvedersin beni. Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Yaptın değil mi bir şey?
Kız vallahi bir şey yapmadım. Komşularım bana ne kadar güveniyorlar, canlarım benim. Hadi alo. Şş, bak ses gene gidiyor.
He.
Gene telefon fışırdadı.
He, iyi tamam hadi görüşürüz, Allah seni kahretsin.
Hadi öptüm hadi. <laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.
Utanmıyorsun sen de değil mi?
Niye utanayım ben?
Kadın itiraf etti.
Ben mi demişim hiç hatırlamıyorum.
Hani karışmayacaktın? Anneme bile karışmadım dedin.
Ama bir şey diyeceğim, vallahi Kıbrıs yapsaydı topa tutarlardı onu. Hemen anamın da şambalisini gömdü. Dedi ki anan taş gibi şambali yaptı. Gamzeciğim şerbeti koydun. Hadi gel şu keki de çırp, Kıbrıs tatlısını da çırpalım.
Evet.
Gamze Hanım'ın mutfakta hazır yemeklerle, hazır ürünlerle, ürünleri birleştirebilecek yeteneğe en azından sahip olduğunu düşünüyorum. Zaten basit yemekler tercih etmiş, çok zorlayıcı şeyler tercih etmediği için umarım mutfakta çok heyecanlı yapmaz. Kendisinden çok büyük bir beklentim yok. Mutfak performansı konusunda kendimin daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Yumurtaların kırılmasıyla Kıbrıs tatlımıza başlıyoruz efendim.
3 tane yumurtamızı akısıyla sarısıyla birlikte katıyoruz. Ondan sonra yarım su bardağı kadar şekeri koyuyoruz. Ondan sonra blenderdan geçireceğiz. Çünkü evet.
Göz kararı mı koyacaksın? Hadi koy o zaman.
Böyle bir yarışmada böyle bir tatlı seçmenin de amacını hepimiz biliyoruz ki çok basit bir olduğu için seçmiştir diye düşünüyorum.
Kıbrıs tatlısının keki için malzemelerimiz 3 adet yumurta, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, birer su bardağı Hindistan cevizi, ceviz içi galeta unu ve bir paket kabartma tozu.
Kıbrıs tatlısı çok basit bir tatlı seçimi olmuş. Şerbetli tatlı kategorisindeki en basit tatlılardan bir tanesi kendisi. Üzerindeki muhallebisine ve içindeki koymuş olduğu cevizinin, ununun, her şeyinin özenli bir şekilde elenip pütürsüz bir şekilde ağzımıza gelmesini istiyorum.
Kıbrıs tatlısının kreması için malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı buğday nişastası, yarım su bardağı şeker, birer paket vanilya ve toz krem şanti.
<laughs> Kıbrıs tatlısından beklentim bu üstünü muhallebisini güzel yapması, şerbetini tutturması, diğerleri zaten kendiliğinden tutan şeyler.
Ne durumdayız Kadir?
Tatlının muhallebisini koyduk, şerbetini koyduk, tatlıyı fırına verdik. Orada patates haşlanıyor. O patates ne için Çağla benim dilime niye yapıştı acaba?
Çağla Bey.
Gamze, patates niye var ocakta?
Heh. Patates püresi yapacağım.
Tamam, ana yemek için.
Evet.
Şimdi taze fasulye yıkıyoruz.
Geçtim.
Ara sıcak için.
Evet.
Onları ayıklayacağız.
Hanımefendinin arkasından Çağla Hanım neler konuşmuş neler.
Çağla'nın konuşmadığı bir şey var.
Allah bilir ne söyledi.
Gamze Hanım yeterince donanımlı olmadığı için Cazgırlığıyla menüsünü bize karşı şeyini bastırmaya çalışıyor.
Cazgırlığıyla.
Cazgırlığıyla.
Hazal Hanım'ın kilosuyla dalga geçmiş kendisi.
Ne?
Aa!
Ben akşam onunla konuşacağım, dur. Dur.
Ne oluyor arkada, neler konuşuluyor ya?
Sinirlenince nerelere gidiyor bak hiç haberimiz yok.
Dur, dur, dur.
Nereden duydun sen bunu?
Tolga Bey'den.
Tolga Bey'den.
Hanımefendi hep sırtınız dönük, yüzünüzü göremiyorum.
Hazal'ın gününde, ilk gün biz Hazal'ın günündeyken Hazal önümüze böyle bir şeyler getirdi verdi falan. Zeki Hanım da dedi ya ne kadar tatlısın ya sen falan yaptı. İşte o an işte Tolga Bey onu röportajda soruyor işte sen tatlı buluyor musun onu?
Masaya gel, masaya, masaya, masaya.
Sen onu tatlı buluyor musun diye bir soru yönlendirmiş. O da dönmüş şey demiş. Ben demiş tatlı bulmuyorum. Kilolu olduğu için onlara tatlı gelebilir. Editör döndü şey dedi işte. Gamze dedi sen dedi nasıl buldun falan dedi. Ben de dedim ki bence dedim dış görünüş olarak bir insanı dedim bence yargılamamak gerekiyor. Ama yine de dedim Çağla Hanım'a ben bunu yakıştırdım açıkçası. Yani Çağla yapar.
Yani Çağla'dan beklenecek bir davranış.
Tabii tabii Çağla'dan beklenecek bir davranış. Çağla yapar yani.
Yani şey olarak demiş olabilir mi? Hani böyle hafif yanakları dolgun insanlar böyle tatlış gelir ya insana.
Kilosunla dalga geçmiş. Hayır be.
Hazal temizlikte <laughs> diskalifiye oldu. Temizliğe göre biraz kilolu. Kilolu olduğu için de düşebilir, kayabilir falan diye düşünüyorum ben.
Siz de cazgır demesini konuşalım. Boş verin onu, o onun ayıbı.
Cazgır'ın Türkçedeki açıklaması nedir?
Hanımefendi alındığına göre ona sor.
Yani saç başa giyseydik anca o zaman mı sana cazgır diyebilirdi?
E yani bir saldırganlık olması gerekiyor. E zaten kendisi kameralara oynuyor. Dün de konuşuyorduk, ediyorduk falan.
O ne hakikaten? Arada kameralara konuşuyor falan.
Falan veriyor.
Sıkıldım, burama geldi. Bir de kameramana sesleniyor. Şşt, bak bana diye.
Beni çek diyor.
Ha, kamerayı çek, kamera çek beni.
Çağla Hanım'dan sonra Hazal Hanım da durur mu? Durmamış. Bakın ne demiş.
Gamze Hanım çok fazla hızlı parlayan bir hanımefendi. Fazla kelimeler kullanarak dolu cümleler kurduğunu zanneden bir hanımefendi. Kendisinin dolu bilgilere sahip olduğunu düşünmüyorum.
Bir şey söylemeyecek misiniz? Ama yok yok söylemeyin, puan verecekler.
Susuyorum işte diyorum ya, susuyorum. Ama masada konuşacağım, dur hele.
Yok yok, konuş konuş.
He he konuşayım. Bu sefer de desinler Gamze konuştu.
E canım diyeceklerini dediler zaten, 4 gündür milletin içinden geçtim. Bugün sussan ne fayda?
Fasulyenin kılçıklarını ayıklıyor musunuz?
Ayıklamayacağım.
Bir tane bile kılçık gelirse benden puan alamaz.
Ayıklamayacağım. Kılçık geldiğinde o anlamayacak.
Niye? Çünkü o kılçıktan anlamıyor.
<laughs> Evet. Ama röportajda söylemeyin yani.
Allah Allah.
Kılçık da Çağla'nın ağzına yapışmaz.
Hele gel bu ocağı kapat.
Çağla da zaten onu anlamayacak.
Kılçık gelmesin, ben de çok hoşlanmam. Hiç hoşlanmam hatta.
Hanımefendilerin üçü de hamur açtı. Hangi biri anladı? Hiçbiri.
Yaşlı teyze anladı.
Kim?
Teşekkür ediyorum.
Yaşlı teyze anlamadı. Yaşlı teyze aşağıda.
Ya kadına niye yaşlı teyze diyorsunuz?
Aşağıda araştırmasını yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Ya.
Geliyor yukarıda biliyor gibi davranıyor.
Muhallebi tamam.
Aynen, bir de ben hiç internete bakma falan diyor.
Hem örgüsünü yapıyor hem yemeğin araştırmasını yapıyor. Yukarıda geliyor biliyor gibi yapıyor.
Güzel bir şey işte bak ama sen de Çağla'ya yüklendin. Dedin ki internetten araştırıyorsun gelip buraya konuşma biliyormuş gibi dedi.
E tamam, hepsi internetten bakıyorlar, araştırıyorlar. Aynı şekilde tamam ben de araştırıyorum. Ama bu kadar çok fazla ayrıntıya girmiyorum. E zaten yufkayla açma mı yapmış, normal hazır mı almış bunu ayırt edemiyorlarsa.
Zaten araştırmayla yapılacak iş değil yani.
O biraz damakla, gözle alakalı bir şey. Gördün mü anlarsın.
Bu arada ben diğer yarışmacılara nazaran Zekiye ablanın yaşından dolayı ben Zekiye ablaya fazla saygısızlık yapmıyorum. Zekiye abla da...
Ha, yoksa yani yiyeceğini biliyorsun da.
<laughs> Zekiye abla da döndü bana bugün diyor ki masada sabahleyin. Gamze diyor sen fazla diyor işte misafirperver değilsin.
Sana kalmıştı deseydiniz.
Beni ilgilendiren bir konu yok burada. Ben ne yorum yapabilirim?
E söyledi gördün. Demedi mi?
Hayret, niye dedi acaba Kadir?
Ben de bilmiyorum ki içinden mi gelmiş bir anda. Normalde sessiz de bir kadın.
Hani bir yemek yarışmasındayız sonuç olarak. Yemeklerde doğruyu, yanlışı, azı, çoğu söylüyorum zaten dobra dobra. Onun dışında da arkadaşlarımızla da gerektiği ölçüde konuştuğumu düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.